Gitmemiz lazım. Pardon.
תראו, תראו אותה איזה יפה היא, מהממת. Çok seviyorum. Çok teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'ın özel bir mekanda sevenleriyle olan samimi bir video görüntüsüyle geldim arkadaşlar. Her zaman izleyicilerine, sevenlerine büyük bir dikkat yetiren güzeller güzel oyuncumuzun yepyeni görüntülerini ve yepyeni paylaşımlarını, en son ve en özel karelerini işte sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler için hazırladığım özel ve özenli videolarımdan memnun kalıp kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsınız arkadaşlar. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.